Trakya Üniversitesi'nin sosyal medya platformunda Balkan Kampüsü'nün videosu hazırlandı. Pandemi dolayısıyla okullarından uzak öğrencilerin Balkan Kampüsü hasretini gidermek için hazırlanan videoda 2 dakika içinde Balkan Kampüsü'nü ziyaret edebiliyorsunuz. Üniversitenin sosyal medyasındaki video, "Biliyoruz bu özlemi dindirmeye yetmez ama burnunda tütenler için hızlı bir Balkan Kampüsü turu hazırladık. Yakında kavuşabilmek dileğiyle" notuyla paylaşıldı.